Ho, tek attım.
E birde misin?
Aynen.
Tek mi?
Tekim.
User entered your channel.
Adama tek attım. Shotgun'ı vardı, <laughs> koşuyordu.
Aha.
İyiyim.
Neredesin?
Hayır, evdeyim. Kimse.
Demet de
Ho, birini daha tek attım.
İyi de.
Abi burada base'de adamlar var. İki kişi. Birini daha öldürdüm.
Beyhan.
Tuna ya bir kulaklık tak.
Git kendin tak.
Aha, öleceğim. A R ile sık.
Gragas'la Kalista burada. Gragas'la Kalista burada.
altmış dokuz canım var, bir dakika.
Rancher'da mısın Beyhan?
Hayır hayır hayır, Cranberry'deyim. Adamlar rushlıyor bana. Hiç hoş olmadı. Oğlum ne yapacağım la, arkamda kovalıyor iptene.
Botu bayağı açtım ya.
A R ile sıkıp duruyorlar. Üç kişi öleceğim kesin.
Sen kaçıyor musun?
Yüzde yüz öldüm. Birini daha öldürdüm. yirmi canım var. on altı.
Eğit bas.
Kanki üç kişi şey falan atıyorlar bana.
Patlan yok mu?
Öleceğim, bir canım var. iki. bir. Öldüm.
Öldü.
Lanet olsun. üç kişi <laughs> öldürdüm ama öldüm.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Dün ne oldu biliyor musun? Gece e, kimse yok oyunda. Tek başıma gireyim dedim.
Birini vurdum. Aa, ananı. Bir, biri bir yerden vurdu beni.
Yedilerimiz olsa yine
Ciddi misin?
Vallahi öleceğim. Kafamdaki kask şey gitti.
Ha.
Benim de kaskım yok, o yüzden pek yaklaşmıyorum.
Ben de kasklıydım ama tek yedim direkt.
Benim seksen beş kaldı. Nerede? Adam bu, bu kim? Shotgun olan. Adam burada burada.
Vur. Vur vur vur.
Öldürdüm.
Helal be.
Ama base'in üstünde bir daha var. Aa bir daha indi indi Tuna indi.
Geliyorum geliyorum.
Öldüm.
Ben görüyor musun?
Göremiyorum. Ne?
Dur benim şunun arkasına geçip şeye basmam lazım.
Nereye gitti adam?
Bilmiyorum. Arkadan çıkıp bizi arkalayabilir ha.
Pencereden salladık artık bir daha yok diye.
Vallahi öyle şey balta gibi gördüm ya.
Aha kapıyı sen mi açtın?
Hayır. Dur. Bandaj basıyorum şu an. Ah geldim.
Benim patlamış.
Dur ben giriyorum.
Aa, yok.
Öldürdüm. Öldürdüm. Ben bu oyuna bakıyorum kanka.
Tamam. Arkadan gelmesin de yani başka bir şey istemiyorum.
Hah, ön tarafta zombi ona doğru gidiyor. Aa geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor geldi. No fear tek yedi. Araba geldi, araba geldi.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum.
Tıkladım artık hele. Durdum yanınızda.
Çalışıyor. Durdu.
Çok güzel.
Geldi içeri gel. İki kişi geliyor. Kanka iki kişi geliyor geldi.
Girdim. Girdim.
Kanka üst kata çıktılar iki kişi. Kanka G B öldürdü birini. Öldürdü beni. Bir kişi kaldı. Süper Campox. İ iki kişi. Faktul bir de bir kişi daha var.
Base mi? Çukurlukta olan mı?
Aa bana sıktı adam. Soldan bir yerden adam sıktı bana.
Bana bana da sıktı.
Arkada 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 bak. Arkamızda gördüm.
Ölüyorum. Severim var.
Dikkat et dikkat et. Gel şu şekte şey yaparsın.
Bandaj basıyorum direkt.
Tamam.
yirmi canım.
Kanka dibimde.
Malsın oğlum sen ya.
Gel gel gel. Önümüzdeler. Kanki.
Abi zıplayan kim?
Geyiğin orada, geyiğin orada.
Taşın orada zıplayan kim?
Çıktı çıktı, bizden değil, bizden gelmiş o. Bambi bam.
O lan orada bak bak bak.
Birini bu öldürdüm.
Onu
Biri öldü, biri gitti. Bambi burada.
Bir tane daha var. Taşın arkasında metal geliyor beyler.
Bambi koşuyor.
Abi iki kişiler beyler.
Beni vuruyor, beni vuruyor, beni vuruyor.
Yat yat bekle.
Bu Bambi bizden mi? Kim bu?
İki kişiler. İki kişiler, iki kişiler.
Adam burada.
Gelin.
Base'in orada bak. Ben rushlıyorum.
Rushlayın, iki kişiler.
Ben yaklaşıyorum.
Ben de.
Patlayan ok atacağım.
Ben de rushladım abi. Rushla rushla.
Ben soldan rushlıyorum beyler.
Bana bakıyor biri, bana bakıyor.
Tamam o adam daha gel.
Biri bu tarafa bakıyor bak. Biri bu tarafa.
Abi U sekizdeyim ben, bait yapabilirim.
Kaçıyor. Susun lan bir kaçı, kaçıyor adam.
Üç kişiler, üç kişiler kaçıyorlar.
Dört, dört mermi
Oğlum önümde adam var lan.
Üstüme geliyor, biri benim üstüme geliyor. Açıkta bak biri. Yine bait arkasında.
Ha önümde.
Oturdu oka, oturdu oka, oturdu.
Öldürdüm, biri daha gitti. İki kişi öldü.
Biri daha kaçıyor, base'e kaçıyor, base'e.
İki kişiyi aldım. Biri tepeye kaçtı.
Ay yok, kim vurdu lan bunu?
Adam burada önümde.
Cana bak amına. Ha?
Ben öldü adam.
Biri daha gitti.
Sniper mermisi olan var mı?
Abi.
Üç kişi vurdum.
Sen misin lan Rocky?
Abi beni lootladınız mı?
Yok kanka.
Var mı? Biri karşıdaki diğeri banyoda.
Abi ta nereye attım? Ben niye patladım? Ananı sikeyim. Ha I yedi doğdum lan. Direkt geliyorum.
Biri karşıdaki odada, biri banyoda hala. Biri direkt karşında bak. Öldü, banyodaki yanıyor. Yanıyor. Biri yandı, diğeri banyoda.
Banyo hemen şu sağımdaki mi?
Evet, hemen sağda. Ölmüş olabilir ama, olabilir ama. Görmüyorum onu.
Şey yapacağım Beyhan.
Öldürdüm. Bir kişi daha var.
Aynı arka odada.
O da öldü.
Helal be. Adam.
Direkt I yedi doğdum. Belki seni de burada doğdum.
Excuse me sir.